Herkese selamlar çılgın şarkılar. Yine güzel bir videoyla karşınızdayım. Bu videoda başlıkta gördüğünüz üzere Kinsmart koleksiyonumu inceliyorum.
Yaşlı teyzeler keşke gelseler, iki like atıp da çekse gitseler. Anca zihinde bu kanser kitleler, ancak sizinle bu çılgın şarkiler. Mesut Bulut gündemden düşmüyoruz baba, buna gülmem ben. Sorular, noktalar, ünlemler, herkes bakıyor bu gözlemler.
Niye?
Mesut Bulut gündemden düşmüyoruz baba, buna gülmem ben. Sorular, noktalar, ünlemler, herkes bakıyor bu gözlemler. Niye?
Çılgın şarkılar, bildiğiniz üzere büyük bir koleksiyonum var. Büyükten kasıt yani renkli bir koleksiyonum. Yelpaze geniş. Birçok farklı türden oyuncak topluyorum. Bu yüzden de birçok cephede savaşıyorum. Belki de bu yüzden RLC alamıyoruz. Büyük bir eksik. Lütfen RLC'm olsun. Ona 5000 lira vermek istiyorum. Birkaç tane çocuğumuz var abi. Hepsine harçlık veriyoruz. Tek bir tane yok ki. Beni diğer diecast koleksiyoncularından ayıran en büyük özellik bu. 14 farklı koleksiyonum var. Ninja Kaplumbağalar, Marvel koleksiyonu, Legolar, Kinderler, Dinozor koleksiyonu, Batman'ler, G.I. Joe'lar, Action Man'ler sadece birkaçı. Bu bölümde de çok merak ettiğiniz Kinsmart arabalarına bir göz gezdireceğiz. Kinsmart koleksiyonumun yaklaşık ortalama 50 bin lira civarı olduğunu düşünüyorum. Tabi değişebilir, artabilir, aşağıda olmaz, aşağıda olmaz. Kinsmart'lar çünkü çek bıraklar daha doğrusu 500 lira, 550 liraya kadar çıkıyor biliyorsunuz. 1.32 ölçeklerin fiyatları belli. Bir de Jadal'ın 1.32'leri var. Onlar 700 lira en ucuzu. Arkada görmüş olduğunuz koleksiyon benim için çok özel. Çünkü neden? Ona özel bir vitrin yaptırdım. Marangozun linki. Özel yaptırdım. Özel olması gerekiyordu. 15 santim bir derinliği var. Raf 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 böyle bir sürü raf yaptık. LED döşedik etrafını. Güzel bir alan oluştu. Işıklarını açmama gerek yok sanırım. Burada 113 tane araba, 2 tane de tır var. Hemen hemen %90'ı Kinsmart ağırlıkta. Arada RMZ City, City Code ve Welly de var. Zaten Kinsmart'ın en büyük rakibini biliyorsunuz abi. RMZ City ile City Code çok iyi. Ülkemizde nedense pek tutmuyor. Ben de anlamıyorum yani neden pek tutmuyor. Fiyatları da hani aşırı yüksek değil. Bu arada arabalara zam geldi. Ben size bir ay önceden demiştim. Yakında yayılır, görürsünüz. Vakit kaybetmeden arabalara bir göz gezdirelim. Ne var ne yok bir hızlıca. Hani bir arabanın üzerinde çok durmayacağım. Açılmamış kutularımız da var. Onları ayrı bir şekilde açacağız, inceleyeceğiz. Arabaların ortak özellikleri çek bırak olmaları. Ve stopları, farları hemen hemen hepsinin camdan. İç detayları falan çok iyi. Kapılar açılıyor biliyorsunuz. Ama 1.32 ölçek adı altında 1.36, 1.38, 1.40'a kadar bunlar değişkenlik gösteriyor. Arabanın kasasına göre. Yani uzun bir Chevrolet 1/40'tır. Minik bir Mini Cooper 1/30'dur, 28'dir. İlginç şeyler göreceksiniz az sonra. Videoya başlamadan önce like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca hype puanlarınızı ve yorumlarınızı bekliyorum. Bu arada hayırlı cumalar.
Allah cumanızı mübarek eylesin. Cuma günü yüzü suyu hürmetine vatanımızı, milletimizi, bizleri dertlerden muvaffak eyle ya Rabbi. Başlıyoruz, gel. Duaları pek beceremiyorum ama mesaj ulaşıyor biliyorum. Alıp alıp mı ekranı tutsam yoksa kamerayla mı çeksem diye düşündüm bir an. Bir deneyelim, bir göz gezdirelim. Aşağıdan yukarıya kadar gördüğünüz gibi bir sürü raf var. Bu rafları en başta ben şu aralıkta yaptırttım. Yani marangoza dedim ki 5 santimde bir del dedim. Normalde böyle düşünüyordum. Baktım yükseklik fazla, ekstra cam kestirip rafları daha da sıklaştırdım ve böylelikle daha çok araba alacak. Tabi burada innolar falan var, bunları çıkartacağız. Bunları öylesine koydum. Bir müddet burada misafir olarak duracaklar. Bu da bu arada Kinsmart değil, bunu saymadım. Bu koleksiyonda değil. Bu Jada'nın 1/32 ölçek Batmobile'i. Figürü de buralarda bir yerde. Hatta bunu bir takipçim hediye etmişti. Hamza'ya buradan selamlar. Yukarıya doğru şöyle bakalım. En başta vitrinin yüksekliği yani 1.65 gibi bir şey bu. Çok güzel bir yere konuşlandırdım bunu bak. Ninja kaplumbağaların arasında duruyor. Güzel bir yerde, yerde kaplamıyor. Klima da üflüyor. Burada herkes memnun. Koleksiyonumuzda 113 tane araba var. 2 tane de tır var. Şu tırı ikinci el almıştım. Şu tırı da sıfır almıştım. Ama şimdi bu tır kaç para bilmiyorum. 2000 liradan aşağı alamazsın bunu. Çok güzel bir tır. 8 tane araç taşıyabiliyor. Mükemmel. En üstten başlayalım. Burada dürümcü minibüsünü görüyoruz. Bu Kinsmart'lar eskiden beri yapılıyordu biliyorsunuz. Yani bu ben çocukluktan beri şu kasa üretiliyor. Bu da yeni yeni çıktı. Detaylı güzel bir model bak. Koltuklar bej rengi, kasası falan var. Bunun sadece iki tane kapısı açılıyor. Arkası açılmıyor. Mesela bunun ölçeği 1/34. Altlarında da bütün hepsinin modelleri yazıyor. Bak 1963 Volkswagen Bus Double. Hepsini tek tek incelemeyeceğiz. Bilin yani altlarında ölçeği ve arabanın ismi yazıyor. Bunlar güzel detaylar. Burada da yine dürümcü minibüsü diye adlandırdığımız minibüsümüz var. Bu turuncu rengi sevdim. Bunlar genelde iki renkten oluşuyor ve bu aracın şuradaki kapısı ve arkadaki penceresi açılıyor. Bu da çok ilginç. Kapıları açılmıyor bunun da. Burada bir Volkswagen polis arabamız var. Genelde çok fazla üretti Volkswagen'i. Bu da çok hoşuma gitti. Siyahlı beyazlı, tepesinde siren var. Güzel duruyor. Arkasında Mercedes'in arazi aracı var. Bu Welly bu arada. Ölçeği biraz daha küçük yani 1 bölü belki 40 falandır bu. Çünkü normalde şöyle bir şey olması lazım bu. Küçültmüşler bunu bayağı. Alt kısımda arazi araçlarını koydum. Yani SUV diye adlandırdığımız jipler falan var. Range Rover. Polat Alemdar gülümsüyor. Güzel bir araç. Karizmadır kendisi ama eski kasa, yeni kasası üretilmedi. BMW X6. Alt kısımda da Volkswagen'in yine jipi var. Bak silme sığıyor, görüyor musun? Tır çok güzel. Şuradan takıyorsun abi onu. Şunlar hareketli yani. Şu alttaki arabayı çıkartınca şu mekanizma şöyle aşağı iniyor. Bu da aşağı iniyor komple. Rampası, kızaklar da çıkıyor arabaları bindirmek için. Böyle bir tır. Bunu da anlatmış olayım hazır inceliyorken. Kapıları da açılıyor bunun. Tekerlekler kauçuk. Buralar metal. Çok aşırı kaliteli bir şey değil ama fiyatına göre çok güzel. Arabaları da iyi taşıyor. Burada da yine bir Welly Land Rover Defender'ımız var. Kapılar açılıyor. Alt kısma geldik. Abi şunlara baksana. Burası çok tehlikeli. Bunlar yeni çıkan Kinsmart modellerinden Lamborghini Countach.
Premium'u da çıkmıştı, hatırlıyor musunuz? Beyaz premium vardı, yan yana getirmiştim. Aynı fiyatlardı. Şunun güzelliğe bak, kapılar yukarı kalkıyor. Yanında R8 var, yeni kasa. Bunun da bütün detayları var abi. Şunlara baksana ya. Arka kısmına baksana. Stop detayları cam. Motor detayları çok iyi. Jantlar, tekerlekler, egzozlar falan. Detaylı güzeller abi. Yani parasını gerçekten hak eden bir şey varsa o da Kinsmart RMZ City ailesidir. Burada yeni kasa Ford GT var. Ford GT'nin zaten rengi bellidir abi. Mavi üzerine beyaz veya beyaz üzerine mavi. Bu benim aldığım ilk Kinsmart'lardan. Hatırlıyorum 10 liraya almıştım galiba. Aynen 10 liraya almıştım. Bir kırtasiye gibi bir şeyden. Mat sarı. Bunlar artık üretilmiyor. Yoklar. Bu arada bütün arabaların kondisyonu sıfırdır. Yani toz kadar çizik yok. Lamborghini Veneno. Bu da çok nadir güzel bir arabadır. Batman'le uyumlu abi bak. Farlar camdan, aynalar falan çok güzel duruyor. Lamborghini Huracan gri üzerine turuncu şeritler. Bu da çok güzel. Lamborghini Miura'mız efsanedir. Türkiye'de göremezsin bu tarz arabaları. Yanında bir Lamborghini Miura daha var. Bunu da Hamza bana hediye etti. Hamza'ya selamlar abi. İki tane Miura'mız oldu. Bu arada bunların farklı renkleri de var. Hani yeşili falan da var. Ben en çok uyan rengi aldım arabada. Mesela kırmızı R8 güzeldi. Bu renk güzeldi. Az sonra değineceğiz bunlara. Mercedes SLS AMG GT. Martı kanat, kapılar yukarı kalkar. Bu Gumbert Apollo diye bir araba. Bunu pek bilmezsiniz. Çok ilginç bir araç. Niye aldık bilmiyorum. Alt kısımda yine ilk Kinsmart'larından Lamborghini Gallardo. Yanında Bentley var. Bu da mat bu arada, rengi çok güzel. Bentley'nin bu arada birkaç farklı kasası var. Üstü açık olanı var. Onu da göstereceğim. Üstü kapalı olanı var. Üstü tenteli olanı var. Yani siyah bir tentele kapanmış olanı. Yanda eski kasa R8 var. Bu da yine en eski Kinsmart'larımdan. Farların hepsi cam bu arada, bakın dikkat edin. Yanda Pagani Zonda'mız var. Aynalara dikkat. Çok kırılgan, çok güzel bir model. Şuna baksana. Arkada 4 egzoz bak, karakteristik stop detayları, Pagani falan harika. Bunları tek tek incelemeyeceğiz. Kinsmart inceleme serisi isterseniz onar onar inceleriz. Eskiden yapıyorduk hatırlarsınız. 2-3 bölüm yapmıştık. McLaren'ımız var. Turuncu gayet güzel yakışıyor. R35'imiz, bu da eski Kinsmart modellerinden birisi. Yanında yine ilk arabalarımdan, bak şu dördü mesela ilk arabalarımdandır. Bunların tanesini 10 liraya almıştım. Dördünün özelde mat. Murcielago turuncu çok iyi gitmiş. Porsche Carrera GT, bu da çok güzel. İçi falan bunun harika bak. Renklere dikkat. Arabaların iç kısımları da gerçeğe uyarlı yapılmış. Yani gerçeğine çok benzetmişler. Bu güzel bir detay. Hepsini aynı iç yapmamışlar. Porsche GT3 RS, bundan bende iki tane var. Az sonra diğerini de gösteririz. Yeşil çok güzel ve pembe ayol ayol ayol. Çok güzel bir Aventador'umuz da burada. Bak iki tane Aventador üst üste. Sesto Elemento Kinsmart Lamborghini'ye çok önem vermiş ve farklı farklı kasalarda Lambo yaptı. Ferrari yapmıyorlar çünkü lisans yok. Yanında da Lamborghini Sian, renge dikkat. Bunun Hot Wheels'ı da var biliyorsunuz. 1.64 aynı bu renk Sian çıkmıştı. Yanında bir Lamborghini Countach var. Beyazı da vardı. Sarısı da çok güzeldi. Onu da aldık. Ve bu Porsche'u pek bulamadım abi. Bunun bir de mavisi var. Mavisini almayı başaramadım. Siyahını bulduk. Kaputu karbon. Gördüğünüz gibi gayet detaylı.
Yanında Bugatti abi, eyvah eyvah eyvah. Tehlikeli arabalar geliyor. Bugatti bu renk çok güzeldi. Direkt aldım. Siyahlı kırmızılı harika duruyor. Yanında Corvette mükemmel yine. Siyah üzerine kırmızı şeritler. Harika yapmışlar bak. Bu arabaların gerçekten hepsi detaylı, çok güzel. Arkası falan üşenilmeden yapılmış bak. 4 egzoz stop detayları harika bak. Motoruna bak. Onu bile kırmızıya boyamış adamlar. Helal olsun. Lotus Emira, bunu da tanıyorsunuz. Hot Wheels'ı çıktı. Çok güzel. Yanda bir Lamborghini Huracan, bunun da premium'u vardı. BMW bak. Oo, şunun güzelliğe bak. Harika. Burada da elektrikli i8 var. Bu arabanın gerçeğine binmiştim. Kapılar havaya kalkıyor. BMW'ler güzel. Ama Kinsmart'ların tabi eski üretim arabaları da var. Onlar bizde yok. Çok farklı modeller var. Nadir şeyler bunlar. BMW M3 var. En yeni kasa değil ama çok güzel. Bir eski kasası da olsa güzel olurdu. Porsche mat kırmızı. Bu da ilk aldığım modellerden birisi. Gayet başarılı. Yanda Bentley var yine. Az önce bahsetmiştim. Bu üstü açık olanı, koltukların detaylara dikkat. Mükemmel bir işçilik var. Direksiyonuna kadar her şey başarılı. Eski kasa Ford GT, bunu ben Türkiye'de dünya gözüyle bir kere gördüm abi. O da çok eskidendi. Efsane bir arabadır. Bilen bilir zaten bunu. Bir Pagani'miz daha var burada. O da mavi, sade. Bugatti, bunu da aldım çünkü Bugatti'nin makbulü mavi siyahtır. Bugatti'yi biz maviyle tanıdık. Üstte de kırmızısı var. Daha da almam büyük ihtimal. Ve BMW abi yine mükemmel. Üstteki modelle farklı. Harika. Arkasına bak. Mük. Burada Lotus var. Bunu pek beğenmiyorum. Mustang yine çok güzel. Turuncu Porsche, yukarıda yeşili vardı. Bu da harika. Altta yarış versiyonlu araçlarımız var. Bak, yarış dekalli. Huracan, Corvette, Supra diye bağırmayın beyler. Şu an gecenin geç vakti, Supra diye lütfen bağırmayın ekrandakiler. Ama siz bağırabilirsiniz gerçi, şu an bunu 6'da izliyorsunuz. İki tane Supra'mız var. Bentley, Aston Martin Vulcan. Bunun da farklı renkleri vardı, bulamadık. Ama yeşili olsa güzel olurdu. Yeşili de vardı bunun. Jaguar çok güzel, döküm tava gibi mat gri, harika duruyor. Eski kasa bir Ford GT daha, Gulf dekalli. Yine Corvette, Alfa Romeo. Alt kısımda eski kasa Dodge Viper. Yine bir Jaguar'ımız var. Üsttekiyle aynı. Ama biri mat, biri parlak. Yeni kasa Mustang'imiz var. Çok güzel bunun da rengi, baksana şuna. Çok iyi durmuyor mu? Bak stop detaylarına bak. Detay manyağı Kinsmart. Yine bir Lamborghini Sian var. Turuncu da çok güzeldi. Dayanamadım, aldım. Lotus Emira. Mavisi yukarıdaydı. Sarısı da çok güzeldi. Aldık abi. Lamborghini Urus. Bak şunun güzelliğe bak. Renge bak. Bir McLaren daha. Yeni kasa McLaren bunlar. Yanında bir McLaren daha. Turuncu ve gri. Güzel bir uyum. R35 bir tane daha. Siyah renk. Siyah da güzel abi. Burada bir Merso'muz var. Alt kısımdaki arabalar biraz dandik değil de klasik modeller. Chevrolet'imiz var. Mustang. Bir Mustang daha. Eski kasa bunlar. Çok eski üretim bir Mazda RX-7 var. Bunları bulmak kolay değil. Bunlar çok nadirdir. Üretimi çoktan bitmiş. İkinci elde bulamazsın. Bulsan da çizik içinde oluyor genelde. Aston Martin eski kasa.
Bu renk çok güzel yakışmış. Eski kasa bir Porsche var burada. Kaplumbağa gibi. AC Cobra tehlikeli bir araç. Ezel abiye selamlar. Üstü açık. Hot Wheels'ı da var bunun bolca, biliyorsunuz bunları. Eski kasa Corvette abi. İlk Corvette'ler böyleydi. Burada bir Beetle var. Mat mavi. Güzel ve hoşuma gitti. Yani bir tane de mat olsun diye aldık bunu. Yine Chevrolet. Annem sever bunu. Eskiler sever. Ekran başındaki çılgın şarkıların anne babaları bunları seviyor biliyorum. Alt kısımda da semtin Japonları, bıçkınları var. Tehlikeli bir yer burası. Tozlanmış Subaru Impreza. Onun tozsuz hali. Mitsubishi bak, Tommy Makinen tehlikeli bir araçtır bu. MR2 bak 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 bak. Ey, çok çılgınlar. Şu arabalar MR2'nin tayfası. Yani birini aldın mı diğerlerini almazsan ayıp olur. Celica, Lexus, Honda Type R. Yanında normal hali. Bak iki farklı versiyon. Z8 eski kasa Audi TT. Alt kısımda Chevrolet Silverado. Sakin. Baksana şuna. İnanılmaz. Parasını hak ediyor abi, tekrar söylüyorum. Bu renk Mercedes çok hoşuma gitti. Rengi çok güzel. Bunun bu arada arkası da açılıyor, bakın kasa kısmı. Kapılar açılıyor. Ön kısmı çok detaylı. Güzel. Ford Raptor. Bunu da eskiden almıştım. Gayet başarılı abi. Kırmızı üzerine beyaz şeritleri severiz. Sesto Elemento polis arabası. Burada eski kasa bir R8 daha var. Motor detaylarına dikkat. Yeni kasa Viper. Yine alev atıyor kırmızı. Şunlara baksana. Bir Aventador. Aventador da bu normal bak. Bunlar mesela mat, tuhaf renkler. Bu gri. Üzerinde İtalya bayrağı gayet hoş duruyor. Bunu niye aşağıya koyduk bilmiyorum ki. Burada da yine eski arabalar var abi. Chevrolet'i var. Gariban arabaları. Yani bunları pek incelemeyelim. Şöyle üstün körü gösterelim. Kinsmart eski arabaları çok güzel yaptığı söylenemez abi. Genelde yeni arabaları güzel yapıyorlar. Ve şimdi aşağı iniyoruz. Aşağıda da bizi kapalı kutulu arabalar karşılıyor bak. Bunları son videoda almıştım hatırlıyorsanız. Migros'a gittiğimizde Migros oyuncak indiriminden yararlanmıştık. Aventador aldık. Abi Aventador vardı zaten. Vardı da bu çok güzel rengi bak. Pamuk şeker. Arabalarda cırtlak renkleri severim. Her zaman söylerim. Bu bir. İkincisi RMZ City'den yine Hızlı ve Öfkeli'deki Supra'ya benziyor. Ama o değil. RMZ City çok güzel yapmış arabayı. Bunu biz 330 liraya mı ne aldık? Bunları kutudan çıkartıp tabi dizeceğiz oraya. Bunlar dışarıda kalmayacak. Ve CZN Burak'ın Maserati'si. Bu gerçekten çok hoşuma gitti. Neden bunları aldık? Çünkü Kinsmart bütün her şeyi üretmiyor. Mesela Kinsmart'ta bu yok. Bir de bunun kırmızısı vardı. Onu Mr. D mağazası var ya, oraya sakladım. Gidip onu da alacağım yani bir ara. Şimdi City Code geldi abimiz. Porsche Taycan Turbo S. Rengi harika. Bu renk bir arabam yoktu abi. Açık konuşayım. City Code'lar gerçekten başarılı şeyler yapıyor. Ondaki detaylar neyse bunda da o var abi. Her tarafı bunun detaylıdır. Ön arka cam.
Yine RMZ sizden Lamborghini Murcielago LP670. Harika. Kelimeler kifayetsiz. Çok detaylı, güzel. Maşallahı var bu arabaların. İyi ki aldık. Ve başımın belası McLaren F1. Kinsmart'ın vardı McLaren'ı fakat bulamadığım için hiç bulamadım yani ikinci elde yok. Gittik City Code'dan aldık. Kinsmart bulduğum zaman bunu elden çıkarırım artık. Bentley Continental. Bu da çok farklı bir model abi. Bizde Kinsmart olarak yoktu. O yüzden aldım detaylı. Vosvos'u niye tutuyorum bilmiyorum. Yukarıda mat mavisi var. Polis olanı var. Bu da düz olanı. Yani herhalde metalik olsun diye aldık bunu. Maserati'nin arazi aracı, SUV daha doğrusu. Bunlar önemli şeyler abi. Aston Martin Vantage. Bunun beyazı vardı, onu sattım dolap hesabından. Bu arada dolap hesabımın linki açıklamada mevcut. Fazlalık olan her şeyi satıyoruz. 1000'e yakın satışımız oldu. Çılgın şarkılar kapış kapış alıyor. Rengi çok güzel, model çok güzel. Bir an önce bunları kutudan çıkarmak için sabırsızlanıyorum abi. Burada da yine bir Porsche Carrera'mız var. Bu da çok güzel. Bu arada City Code'ların çok fazla çeşidi var. Onu da belirteyim yani. Mercedes G klasından tut Ford GT'sine kadar bir sürü modeli var. BMW'si bile var yani, çakal kasa. Ama tabii ne hikmetse hiçbir yerde karşımıza çıkmıyorlar. Burada da yine Kinsmart'ın bir arazi aracı var. Sürgülü kapısı var. Yana doğru açılıyor. Ölçeği de biraz bunun büyük bu arada. Altta da yine Kinsmart'tan Hummer var. Hummer 2 bu. Hummer 1 de olsa tadından yenmezdi ama yok. Yok maalesef. Gençler, koleksiyonum bu şekilde. Çek bıraklarımız burada sergileniyor. Burası daha fazla araba alacak yani. Burası beni birkaç sene götürür. Şu raflara birkaç sene boyunca doldurabilirim. Çünkü çok fazla çıkmıyor zaten bu arabalar. Aldığımız arabayı koyuyoruz abi. Güzel bir ortam. Yani tek tek bunları ayırmak, sınıf sınıf ayırmak güzel. Kıyamıyorum abi. Onları sat, Hot Wheels al. Niye? Bu arabaların bir de şu özelliği var abi. Pozlama olayında çok güzel oluyorlar. Mesela Kinder veya Legolar var ya, Lego mini figürler. Bu arabaların yanında çok uyumlu oluyor. Onları fotoğraflamak istiyorum. Koyacağız abi onları yan yana. Fotoğraf dışarıda. Gerçekçi fotoğraflar çekmeyi seviyorum. Fotoğrafçıyız abi. Fotoğrafçılık bölümü de bitirdim zamanında. Ayrıca Bruder'lere sardım tekrar. Bruder siparişi verdim birkaç tane. Onları da size yakında göstereceğim. Mesut Bluetooth Instagram hesabında paylaşıyorum sıcağı sıcağına. İndirimden çok iyi aldım. İndirimi burada söylemeyeceğim. Instagram'da takip edin abi. Faydalı şeyler yapıyoruz. Sanırım artık evden çıkmanın da vakti geldi. Dışarıda güzel videolar çekmeyi düşünüyorum. Kanalı artık vitesi arttırıyoruz abi. Vites 1'di. 2'ye geçeceğiz artık. Şu ana kadarki videoları hani çok fazla uğraşarak yapmadım. Biliyorum yani. Evin içindeyiz. Pek çıkmıyoruz. Bebek muhabbeti. Bebek kenardan bana bakıyor şu an. Ama artık dışarı çıkmanın vakti geldi. Benim kırkım çıktı. Bebeğin daha çıkmadı. 30 günlük oldu. Benim kırkım çıktı abi. Ben çıkıyorum, gidiyorum. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. 50 bin liralık Kinsmart koleksiyonum sence değer mi böyle bir koleksiyon abi? 50 bin lira değer mi lan buna?
Koleksiyonum hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum aşağıya. Hype puanlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hoşçakalın. Nefes bitti.
Yaşlı teyzeler keşke gelseler, iki like atıp da çekse gitseler. Anca zihinde bu kanser kitleler, ancak sizinle bu çılgın şarkiler. Mesut Bulut gündemden düşmüyoruz baba, buna gülmem ben. Sorular, noktalar, ünlemler, herkes bakıyor bu gözlemler.
Niye?
Mesut Bulut gündemden düşmüyoruz baba, buna gülmem ben. Sorular, noktalar, ünlemler, herkes bakıyor bu gözlemler. Niye?